Bugün 18. Yüzyıl ıslahatları ve 18. yüzyılda ıslahat yapan kişilere bakacağız ki bunlar 1. Mahmut, 3. Mustafa, 1. Abdülhamit ve 3. Selim'dir. Ardından da 19. Yüzyıl ıslahatçılarına ve ıslahatlarına bakacağız. Tamam mı?
Tamam hocam.
Önce 1. Mahmut dönemi ıslahatlarıyla başlayalım. 1. Mahmut dönemi ıslahatları nelerdir? 1. Mahmut 18. yüzyılda yaşamış ve 18. yüzyılda tahta geçmiş bir padişah. Zaten 1730-1754 yılları arasında hüküm sürmüş bir padişah. Şimdi 1. Mahmut nasıl başa geçtiğine bakıldığı zaman bizim gerçek anlamda büyük bir batılaşma hareketine girdiğimiz, gerçek anlamda her alanda yenilikler, reformlar yapmaya başladığımız dönem Lale Devri'ydi. Lale Devri 3. Ahmet zamanında gerçekleşmişti. Yani Osmanlı Devleti'nde gerçek anlamda batılaşma faaliyetleri ve Osmanlı Devleti'nde büyük ölçüde reformların yapıldığı dönem Lale Devri'dir. Lale Devri de 1718 Pasarofça Antlaşması ile başlamıştı. 1730 yılındaki Patron Halil İsyanı'na kadar devam etmişti. Bu dönemin padişahı da 3. Ahmet'ti. Buna ilişkin videomuzu tekrar izlemek istersen YouTube kanalımıza yüklü. 3. Ahmet Pasarofça ile başlatmış olduğu Lale Devri'ni ne yapmıştı arkadaşlar? Birçok reformla, birçok yenilikle düzenlemişti. Lale Devri 1730 yılında Patron Halil İsyanı sonucunda sona erince 3. Ahmet tahttan indirildi ve yerine 3. Ahmet'in yeğeni olan 1. Mahmut geçti. Şans şu, her ne kadar Lale Devri sona ermiş dahi olsa 3. Ahmet gibi büyük bir reformist, ıslahatçı padişah tahttan indirerek kafese hapse atılmış dahi olsa yerine yine bir ıslahatçı, bir reformcu padişah olan 1. Mahmut geçti. 3. Ahmet'in yeğeni 1. Mahmut da aynı 3. Ahmet gibi onun kadar olmasa bile reformist biri. Şimdi bakalım 3. Ahmet'in yeğeni 1. Mahmut zamanında neler olmuş, hemen bakalım. 1. Mahmut zamanında ateşli silahların geliştirilmesi ve etkinleştirilmesi gerektiğine inanan 1. Mahmut, Humbaracı Ahmet Paşa önderliğinde Humbaracı Ocağı'nı kuruyor. Humbaracı Ocağı'nın görevi de ne yapmaktı? Havan toplarını geliştirmek, havan toplarını dökmek, havan toplarını yapıp bunları da orduda, savaşlarda etkin bir şekilde kullanımını sağlamaktı. Tamam mı?
Yine orduya yetenekli subaylar yetiştirmek için Batı önderliğinde ne yapıyor? Kara Mühendishanesi kuruyor. Yani Mühendishane-i Berri Hümayun deniyor buna. Mühendishane-i Berri Hümayun, şu anki günümüzdeki adıyla Kara Mühendishanesi 1. Mahmut zamanında orduya yetenekli subaylar yetiştirmek için Batı önderliğinde Batı, nasıl diyelim, Batı tarzında yapılıyor. Tamam mı? Yine 1. Mahmut ne yapıyor? 1. Mahmut orduyu bölümlere ayırıyor. Günümüzde hala devam eden bölük, tabur, alay. Orduda bölük, tabur, alay sistemini geçiriyor. Tamam mı? Tabii ki maliyede de düzenlemeler yapıyor. Hatta bu 1. Mahmut'un yapmış olduğu bu Humbaracı Ocağı'ndaki o havan toplarının orada kullanımı, bu Mühendishane-i Berri Hümayun yani Kara Mühendishanesi'ndeki yetiştirilen modern eğitim gören yetenekli subayların etkinliği bizim Osmanlı Devleti ile Avusturya ve Rusya arasında yapılan 1736-1739 savaşlarında görülüyor. Çünkü 1736-1739 savaşlarında Avusturya ve Rusya karşısında Osmanlı Devleti bir ne yapıyordu? Zafer kazanıyordu. Avusturya yenilip savaştan çıkıyordu. Rusya da zor durumda kalıyordu. Fransa'nın arabuluculuğuyla ne yapılıyordu? 1739 yılında savaş bitiyordu. Hatta bu savaştan sonra Fransa'ya da 1740 yılında kapitülasyona daimi hale getirilmiştir. 3. Mustafa dönemi 1757-1774 yılları arasında oluyor. 1774 bizim için önemli bir tarih. Neden? 1774 tarihinde bizim Küçük Kaynarca Anlaşması yapıldı. Hatırlayalım daha önceki derslerimizi. Eğer unuttuysak Tarih Dersleri YouTube kanalımıza bu dersimizi yüklemiştim. Orada Küçük Kaynarca Anlaşması anlatıyorduk. Küçük Kaynarca Anlaşması ile Osmanlı Devleti ilk kez bir devlet karşısında, yani Rusya karşısında ağır bir yenilgi almıştı. Ve ardından da ilk kez tek bir devlet karşı o döneme kadar yapılan en ağır antlaşma olan Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanmıştı. Şimdi 3. Mustafa döneminde neler yapıldı? Hemen bakalım. 3. Mustafa yine orduyu yeni tekniklerle, çağın teknikleriyle modernleştirmek için ıslahatlara girişiyor. Topçu ocağına önem veriyorlar çünkü artık savaşları kazandıran bilek gücü, kılıç, mızrak, kalkan değil, bilek gücü değil, ateşli silahlar. Bu ateşli silahlarda da o dönemde en önemlisi tabii ki top. Ne yapıyor 3. Mustafa? Topçu ocağını geliştirmek için Fransız Baron de Tott'tan, evet, Baron de Tott'tan yardım istiyor. Baron de Tott geliyor. Ne yapıyor? Topçu ocağını düzenliyor. Sürat Topçuları adında bir birlik kuruyor. Sürat Topçuları adında bir birlik kuruyor. Yine Tophane yeniden düzenleniyor bu dönemde.
3. Mustafa da 1. Mahmud'un yapmış olduğu işi devam ettiriyor. 3. Mustafa ise mühendishaneyi Bahri Hümayun açıyor. Yani Deniz Mühendishanesi açıyor. Donanma için yetenekli, çağın standartlarında iyi eğitim görmüş subaylar yetiştirmek için 3. Mustafa tarafından açılmasının ihtiyacı biraz önce bahsetmiş olduğumuz 1768-1774 Osmanlı-Rus Savaşı'nda, yani Osmanlı Devleti'nin ilk kez büyük bir yenilgi aldığı savaşta bizim donanmamız Çeşme'de Rus donanması tarafından yakılmıştı. Çünkü bizim donanmamız Çeşme'de çok kötü bir şekilde yönetilmişti. Ruslar da gelmişlerdi, bütün donanmayı yakmışlardı. İşte Çeşme'de Osmanlı donanması yakılınca 3. Mustafa diyor ki bu şekilde olmaz. Rusların donanması modern, Rusların denizcileri modern, iyi eğitim görmüşler. Biz de aynı şekilde ne yapmamız lazım? Modern bir donanma kurmak, modern eğitim almış yetenekli subaylara bu donanmayı teslim etmemiz lazım diyor. Ve Mühendishaneyi Beri Hümayun'dan sonra, yani 1. Mahmut zamanında yapılan Mühendishane-i Beri Hümayun'dan sonra 3. Mustafa'da Mühendishane-i Bahri, yani Bahr deniz demek, Mühendishane-i Bahri Hümayun'u, yani deniz mühendishanesini açmış oluyor. Tamam mı? Böylece hem kara ordusu hem de deniz kuvvetleri için modern subayların yetişeceği modern okullar açılmış oldu. Kara ve deniz mühendishanelerin açılmasıyla Osmanlı Devleti'nde, tamam mı? Şimdi geçelim 1. Abdülhamit dönemi ıslahatlarına. 1. Abdülhamit dönemine bakıldığı zaman 1. Abdülhamit maalesef 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması sonrası döneme denk geliyor. Yani kötü bir döneme denk geliyor. Ama dersler çıkarılmış. Biraz önce bahsettiğimiz gibi tek bir devlet karşısında bu kadar büyük bir yenilgi alınıp bu kadar ağır bir anlaşma imzalanınca Osmanlı Devleti demiş ki bizim orduyu acele ıslah etmemiz, modernleştirmemiz lazım. Bak modern bir devlet ve modern bir ordu bizi ne kadar zor bir durumda bırakabiliyor. Osmanlı Devleti ne yapacaktır? Hemen Batı'yı örnek alarak ıslah çalışmalarını hızlandıracaktır. Sürat topçuları bölüğü, yani 3. Mustafa zamanındaki sürat topçuları bölüğü geliştiriliyor. Ordunun ihtiyacını karşılamak için istihkam okulu açılıyor. Tamam mı? Ordunun ihtiyacını karşılamak için istihkam okulu açılıyor. Evet. Yine Yeniçeriler bu dönemde artık tamamen gücünü kaybetmişler. Tamamen disiplini kaybetmişler. Yeniçeri ocağını ve Yeniçerilerin tabi olduğu Kapıkulu, yani devşirme sisteminin bulunduğu Kapıkulu ocağının askeri sayımı yapılıyor ve haksız yere Kapıkulu sınıfına dahil olan Yeniçeri olanların haksız urfa almaları engellenmeye çalışılıyor. Yani maliye düzenlenmeye çalışılıyor. Tamam mı?